Bugün değil de dün oldu. Katar İstanbul, pardon, Borsa İstanbul Katar'a satıldı. Perşembe günü an, an, imzalanan bir anlaşma. Borsa İstanbul'un yüzde onluk payı Katar'a satıldı. Buna tabii çok tepki var kamuoyundan. İşte Katar Katar satılıyor diye Twitter'da iki gündür trendlerde bir hashtag, her şeyi Katar'a satıyoruz diye. Çünkü Türkiye Varlık Fonu'nun Borsa İstanbul'daki payı yüzde seksen nokta altıya düştü. Bundan önce Katar'la imzalanan anlaşmadan önce Türkiye Varlık Fonu'nun Borsa İstanbul'daki payı yüzde doksan nokta altıydı. Şimdi e, Katar'a satılıyor olması, tabii Katar son dönemde nereye baksak Katar'ı görüyoruz. Biraz onun da etkisi var. Fakat tabii Katar'dan önce aslında bakacak olursanız Borsa İstanbul'da diğer pek çok borsa gibi böyle bir özel iştirak olarak e, işliyor e, ve işte hisseleri alınıyor, satılıyor falan. Burada düşündürücü olan, daha önce Borsa İstanbul'un ortakları arasında Amerikan işte teknoloji borsası diyelim Nasdaq vardı ve Avrupa Kalkınma Bankası vardı. Nasdaq e, iki bin on sekiz yılında çekildi. Borsa İstanbul'daki hisselerini sattı ve çekildi. iki bin on dokuzda da E B R D Avrupa Kalkınma Bankası hisselerini sattı ve çekildi. Avrupa Kalkınma Bankası hisselerini şu nedenle sattı. Hatırlayacaksınız, Hakan Atilla daha önce işte Amerika Birleşik Devletleri'nde cezaevine girmişti. Ama İran yaptırımlarını ihlal etmekten dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nde tutukluydu Hakan Atilla, Halkbank eski genel müdür yardımcısı. E, tutuklu daha sonra cezaevinden çıktı, Türkiye'ye döndü ve Türkiye'de Hakan Atilla'yı bir anlamda e, ödüllendirdi ve Borsa İstanbul direktörlüğüne, Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne getirdi Hakan Atilla'yı. Hakan Atilla isminin hani böyle bir taltif gibi, bir ödül gibi, e, işte malum bu İran yaptırımlarının delinmesi konusunda işin bir ucunda Rıza Zarrab vardı, işin bir ucunda Halkbank, İşte Türkiye, İran, e, normalde İran'da ambargo uygulandığı için İran SWIFT sisteminin dışında ve banka transferi yapamıyor. Şimdi ne yapıyordu İran için? Türkiye, Türkiye'de buna göz yumuyordu anlaşılan Türkiye'deki bazı bankalar, işte Halkbank gibi. Yani normalde Türkiye İran'dan doğalgaz alıyor, e, o para Halkbank'a yatırılıyor ve orada kalıyor. İran'a transfer edilemiyor ambargolar kapsamında. Fakat İran bu parayı işte bankadan çektirip e, altın alıp bu paralarla o altını Körfez üzerinden, Dubai üzerinden dolaştırıp bir şekilde İran'daki piyasaya geri sokuyordu. İran'a geri sokuyordu. İşte bunun içinde Rıza Zarrab gibi isimler, Babek Zencani gibi, Rıza Zarrab gibi isimler kullanılmaktaydı. Rıza tabii ne yapıyordu bu isimlerde? Bütün bu e, transaksiyondan kendi paylarını alıyorlardı falan. Yani böyle e, işler. Halkbank Genel eski Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla da işte bu nedenle e, ambargoyu ihlal ettiği için Amerika Birleşik Devletleri'nde cezaevine konmuştu. Fakat Rıza Zarrab da aynı şekilde aynı suçlamalar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde cezaevindeydi. Ancak Rıza Zarrab hani konuşmayı seçti.
Tanık olmayı seçti ve böylelikle hani işte tanık koruma, koruma programına alındı falan. Hakan Atilla böyle bir şey yapmadı. Yattı, ceza işte neyse hapis cezasını çekti. Türkiye'ye dönünce de Türkiye hani Hakan Atilla tabiri caizse konuşmadığı için, tanık koruma programını kabul etmediği için bir anlamda taltif etti Hakan Atilla'yı ve Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne getirdi. Bu ismin Borsa İstanbul Genel Müdürlüğü'ne getirilmesine e, Avrupa Kalkınma Bankası itiraz etmişti ve böylelikle Borsa İstanbul'daki hisselerini de satıp çıktı Avrupa Kalkınma Bankası. E, Meliha Okur, kıdemli ekonomi gazetecilerinden dün şöyle bir şey yazmış. E B R D işte niye gitti? Avrupa Kalkınma Bankası, Nasdaq niye gitti? E, Para kazanmak isteyenler normal bir sistem içerisinde hukuk yoluyla işte para kazanmak isteyenler gidiyor, ganimet isteyenler geliyor demiş. Katar'ın almasını böyle yorumlamış. Katar'ın alması enteresan. Tabii bu konuyu yazan bir başka isim Sözcü yazarı Murat Muratoğlu. Diyor ki Katar aşkı bir başka. En güzeli Katarlara seçme ve seçilme hakkı verelim. Bu işi huzur içinde çözelim. Ee, varlık fonu sınırsızca, umarsızca, hunharca borçlandı. Diyelim iktidar değişti, yeni yönetim geldi. Bir bakmışsınız varlık fonu Katar'a yüz milyar dolar borçlu görünüyor. Olamaz mı? Sarayı bile satar, geliri de fona yazar, öylesine yetkileri var. Varlık fonu kendisine devredilen malları teminat göstererek aldığı borçları ya ödeyemezse. Sadece gelirler değil varlıklar da fona devredildi. Demek ki ellerindeki değerleri bir bir satacaklar demiş Murat Muratoğlu. Burada tabii Katar'a yapılan bu devir, bu satış işleminde en çok merak edilen olayı, yani en çok eleştirilen bu satışın şeffaf olmaması. Kaça satıldı, ne koşullarla satıldı hiçbir şey bilmiyoruz aslında bakacak olursanız. İşte Borsa İstanbul'dan hisse aldılar. Bu kadarını biliyoruz. Kaça ihale yapıldı mı, yapılmadı? Yani neye göre aldılar? Biz bir jest mi, jest mi yaptık Katarlara? Niye jest yaptık? Kocaman kocaman soru işaretleri. Bunlarla ilgili hiçbir bilgimiz yok. En çok eleştirilen de aslında bakacak olursanız bu. İşte Nasdaq'la yapıldığı zaman, Avrupa Kalkınma Bankası ile yapıldığı zaman bu tip alışverişler, o işte Nasdaq'ın, Avrupa Kalkınma Bankası'nın vesaire kendi yapıları dolayısıyla da bu tip şeyler şeffaf yürütülüyor. Katar'la yapılan alışverişte tabii ki böyle bir şeffaflık yok. Peki bir başka mesele, Katar Emiri malum Türkiye'deydi. Tüm bunlar da öyle gündeme geldi. Bir başka başlıkta anlaşılan Kanal İstanbul. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Kanal İstanbul'la ilgili de konuştu. Katar Emiri'nin Türkiye ziyareti aslında atılan bu adımlardan bir tanesidir. Biliyorsunuz on bir anlaşma imzalandı. Katar Emiri'ni kastediyor. E, önümüzdeki bizim en büyük proje, benim çılgın projem dediğim Kanal İstanbul projesidir. Kanal İstanbul'la ilgili yoğun bir şekilde talepler artıyor. Yerli ve küresel bunlar. Yatırımlarda herhangi bir duruma söz konusu değil. Bunların içerisinde dikkate değer bir numaralı proje Kanal İstanbul projesidir. Projenin mimari boyutu hazırdır. Bunun yanında teknik boyutlar hazır. İhale aşamasına geldi diyor. Yani Katar Emiri ile Kanal İstanbul'dan da bir şey alacak verecek falan. Katar Emiri'nin annesi Şeyha Moza'nın daha önce Katar İstanbul güzergahında kırk dört dönüm arazi satın aldığı ortaya çıkmıştı. Daha yani projenin ihalesi falan yapılmadan Katar Emiri'nin annesi gelmiş oradan kırk dört dönüm arazi almış. Yani böyle bir jest olduğu anlaşılıyor. Ve şimdi diyor ki Katar Emiri ile bu Kanal İstanbul projesi de konuşuldu diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ancak Siyasi bir figür olarak da Ekrem İmamoğlu'nun bundan sonra iktidar ile özellikle bu Kanal İstanbul konusunda sık sık karşı karşıya geleceğini ve Ekrem İmamoğlu'nun siyasi kariyerini bu Kanal İstanbul meselesinin belirleyeceğini görüyoruz. Gerçekleşen gelişmeler bize bunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasından sonra Ekrem İmamoğlu da konuştu. Diyor ki, çok net ifade edeyim ki son tanımı doğru. Kanal İstanbul'un sonu gelmiştir çünkü yapılmayacaktır. Vatandaşımızın nezdinde de sonu gelmiştir. Dünyanın itibarlı finans kuruluşlarının, itibarlı yapı firmalarının nezdinde de sonu gelmiş bir projedir. Biz onun proje olarak sonunun gelmesini istiyoruz. Niçin? Çünkü İstanbul'un sonu gelmesin diye, İstanbul'un geleceği kurtulsun diye diyor Ekrem İmamoğlu. Şimdi ne olacak? Ekrem İmamoğlu da ben Kanal İstanbul'u yaptırmayacağım diyor. E, Cumhurbaşkanı yapacağız. Katar'la da konuştuk diyor. Şimdi ne olacak bakalım? Yani bu konuda belli ki bir çekişme olacak ve o çekişmenin şiddetli olacağını görüyoruz. Zaten Ekrem İmamoğlu belediye seçimlerinde, belediye seçimlerinde de bütün işte bu söylemini Kanal İstanbul karşıtlığı üzerine bina etmişti. Bu projenin İstanbul için ne kadar zararlı olduğu, İstanbul'a bir yarar getirmeyeceği, aynı zamanda feasible'da olmadığını anlatmıştı ve aslında İstanbullular Ekrem İmamoğlu'nu seçtiler günün sonunda. Ekrem İmamoğlu da verdiği bir aslında seçim vaadi olarak bunun arkasında duracağını söylüyor. Bakalım ne olacak? Bu bir gerilim noktası olacak ve hani Ekrem İmamoğlu'nun işte bu taksi ihalesi, belediyelerin taksi yeniden düzenlemesi falan siyasi geleceğini belki bu mu belirleyecek diyorlar ama bence daha ziyade bu Kanal İstanbul konusunda yaşanacak gelişmelerde tanık olacağız. İmamoğlu'nun işte iktidara karşı bakalım nasıl bir mücadele verebileceği, nereye kadar ne yapabileceği konusunda. E, bir başka gündem maddesi hafta sonu olması itibariyle de bu meşhur Netflix'teki Bir Başkadır dizisini Berkun Oya'nın sonunda izledim, bitirdim. Ee, güzel başladı. Hani bazı kimseler şöyle yorum yapmışlardı, işte festival filmi gibi, Nuri Bilge Ceylan filmi gibi diye hiçbir benzerlik, alaka göremedim. Güzel tabii ki hani ama şöyle her bir karakter çok karikatürize, yani Peri de çok karikatürize, Meryem de süper karikatürize, abisi öyle. Dolayısıyla herkes hani bir kıs, bir, bir yeri mi temsil ediyor, belki öyle yapmak istemiş herhalde yönetmen yaz- ve yazar. İşte herkes bir Türk toplumunun bir kesitini temsil ediyor. O herhalde onu görüyoruz. Ama dediğim gibi çok karikatürize. Bir de mesela Nuri Bilge Ceylan da hep yerel mes- meseleleri işler ama zaten hani Berkun Oya ile belki karşılaştırmak çok doğru değil ama yerel meseleleri işler ama o kadar evrenseldir ki şimdi biraz da sinemanın, sanatın gücü yerel olmasına rağmen evrensel olabilmesindedir ya. Bir başkadır evrensel değil. Yani Türkiye'yi tanımayan birisi izlese hiçbir şey anlamaz. Yani ne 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 diyor, niye ne oluyor hiçbir şey anlamaz. Biraz evrensel boyutunun eksik olduğunu düşündüm kendimce. Naçizane ama şu sonuca vardım. Tabii televizyonlara artık üretilen işler maalesef O kadar kötü ki, o kadar kötü ki insanlar ortalama bir şeye artık hasret kalmış durumdalar. Yani bir başkadır iyi güzel ama öyle üzerine sosyolojik analizler yapalım, derin derin kitaplar yazalım, makaleler yazalımlık da bir şey değil. Yani en fazla benim gördüğüm işte tamam evet Türk toplumunun çeşitli kesimlerini temsil eden, simgeleyen bir takım karakterler konulmuş, fazla da karikatürize edilmiş bence. Üzerine böyle yazalım yazalım öyle bir durum yok ama işte televizyona üretilen işler o kadar kötü ki insanlar hasret kalmış durumdalar. Ortalama bir şeye hasret kalmış durumdalar. Televizyona üretilen işler niye kötü? E bir sansür, e her şey yasak. İçki yok, o yok, bu sigara yok, seks yok, doğru düzgün aşk yok, bir şey yok. E ne geriye ne kalıyor? Şiddet. Çünkü işte sanat, sinema, neyse te- televizyon hayatı anlatır ya. E hayatın bir kısmında sarhoş olmak vardır, bir kısmında kafayı çekmek vardır, bir kısmında aşık olmak vardır, bir kısmında seks yapmak vardır. E bunları çıkardığın zaman geriye anca dövüşme kalıyor. İşte anca dövüşülüyor ve de aile içi entrikalar falan bunlardan mütevellit bazı işte diziler çekilmeye çalışılıyor. E bir de süreler çok uzun. Her hafta bir buçuk saat, bir buçuk saat. E buna ne senarist dayanır, ne yaratıcılık çıkar bundan, bir şey çıkmaz. Bir de bu baskı var. Onun için artık televizyonlara üretilen işler o kadar kötü ki hani ortalama bir şey görünce insanlar e, hakikaten sevindi yani bütün Türkiye. En azından nasıl diyeyim dizi tüketicileri, film tüketicileri sevindiler ve neredeyse aşağı yukarı bir ay oldu değil mi? Bir aydır Türkiye'de herkes bir başkadır üzerine konuşuyor. Bu da hakikaten bize maalesef televizyonun tabiri caizse tırnak içerisinde bu koşullar altında ölümünün altını çiziyor. Hiçbir televizyon dizisi üzerine böyle konuşulamıyor çünkü böyle işler çıkmıyor. Yani buna yakın işler bile çıkmıyor, çıkamıyor bu düzende de anlaşılan. Onun için bir başkadırı e, bütün Türkiye en azından işte tüketicileri, bu işin tüketicileri konuşmaktalar. Bir başkadır da bana e, bunları düşündürdü.